Ortak aday olmadan hiçbir partinin tek başına çıkarttığı adayın birinci turda seçilemeyeceğini herkes görüyor. Tayyip Erdoğan da seçilemiyor. 2018'de seçilebilir miydi? Yani Tayyip Erdoğan seçime AK Parti'nin aday olarak gitseydi seçilebilir miydi?
İttifak olmasaydı.
Onun için mecburen MHP'nin kahrını çekmek zorunda kalıyor.
O tam bu kahrını çek.
Yani Bahçeli artık, ama ne oldu? O ortaklık uğruna da ne yaptı? AK Parti seçmenin oyunu aldı. Desteğini aldı. Ama iradenin anahtarını da gitti Bahçeli'nin eline verdi şimdi. Dolayısıyla niye o böyle oldu? Çünkü baştan konuşmadılar. Yani AK Parti ile MHP'nin ortaklığı garip bir ortaklık. Yani bir tane şöyle ortak bir ittifak dokümanı ben görmedim bugüne kadar. Hani AK Parti ile MHP beraber nasıl yönetecekler bu ülkeyi? Beraber seçime girdiler. Niye bir tane MHP'li bakan yok? Niye Erdoğan istediği halde Bahçeli bir tane bakan ismi vermiyor? Çok garip bir ortaklıktan bahsediyoruz burada yani.
Niye yapmıyor bunu? Ama
İşte kendilerine sor, ben kendilerine soruyorum <laughs> zaten, onlara sormak lazım.
Biz soramıyoruz, <laughs> soramıyoruz.
Yani bu normal, bakın normal bir ortaklık değil yani. Normal bir ortaklık değil.
bakan ismi vermiyor ama bir taraftan da kimden rahatsızsa AK Parti sürekli adam feda ediyor.
Yani
Grup Başkan Vekili en son.
Gitti.
belki böylesi işine geliyor yani. Çünkü belki de başarısızlığın ortağı görünmek istemiyor yani. Şimdi enflasyon işte dün açıklandı. 24 yılın en yüksek enflasyonu. Yani TÜİK'in örtmeye çalıştığı, kamufle etmeye çalıştığı enflasyon TÜFE'de çıktı %85'e. Gıda enflasyonu çıktı %99'a. Kuyumcu terazisi mübarek yani %99 olarak ölçüyorlar falan. Neyse. ÜFE'de de çıktı %157'ye değil mi? Şimdi bir tane MHP'li bakan yok ki hani insanlar dönsün ya arkadaş bak sen bu alanı batırdın falan diyecek. Dolayısıyla hem iktidara ortak olayım, iktidarın bütün menfaatlerini sağlayayım, nemalanayım, kadrolaşayım devlette ama hiç sorumluluk üstlenmeyeyim. Yani tipik böyle Bahçeli şey, yani oyunu çok şey değil.
Peki bu
Ama Erdoğan da ona katlanmak zorunda kalıyor. Yanlış iş. Halbuki biz ne yapıyoruz arkadaş bak beraber yöneteceksek bu ülkeye gelin her şeyi bugünden konuşalım ya. Hiçbir şeyi sonraya bırakmayalım. Bakın şurada 100 metre ötede 10 kişinin çalıştığı bir şirket düşünün. O 10 kişinin çalıştığı şirketin bir ortaklık mukavelesi vardır. Bir ortaklık sözleşmesi vardır. 30 sayfa, 40 sayfa en az, en az.
Evet.
Ya 10 kişinin çalıştığı bir şirket ya. 85 milyonluk ülkeyi yönetecekseniz ve ortak yönetmek istiyorsanız bunun bir ortaklık sözleşmesi gerekir yani. O bir sayfaya falan sığmaz o işler. Onun için diyoruz bunları çalışmamız lazım. Onun için ortak politika dokümanları hazırlamamız lazım. Onun için ülkeyi nasıl yöneteceğimizle ilgili bir protokol lazım. Yani bugünden anlaşalım. Bugün olmazsa adı ittifak diye başlar. Sonuçta ihtilaf diye biter bu. Ve millette büyük bir hayal kırıklığı oluşur bakın. Çünkü şu anda demokrasiyi isteyenlerin sadece seçimi kazanması yetmiyor.
Demokrasi isteyenlerin seçimden sonra ülkeyi de kazanması gerekiyor. Eğer ülkeyi kazanamazsak, yani seçimlerden sonra başarılı olamazsak, başarı üretemezsek insanlar bakar tekrar bir başka tek adam arayışına girer. Ya biz demokrasi dedik, kucaklayıcı hükümet dedik ama bunlar da iyi insanlar ama yönetemediler ya. Ellerine yüzlerine bulaştırdılar derler bize yani.
Peki altılı masa heyecan yaratıyor mu?
Onun için
Siz mesela masadan baktığınız zaman vatandaşa bakıyorsunuz. Heyecan yaratıyoruz ya biz diyor musunuz böyle?
ya şöyle, ben Türkiye'nin her yerini dolaşıyorum.
Görüyor musunuz?
81 ilde bugün bizim il başkanımız var. 737 ilçede ilçe başkanımız var. Ankara'da mesela 25 ilçede 25 ilçe başkanımız var. Bunu yapabilen 3-4 tane parti var Türkiye'de yani. Birisi de biziz. Bakın. Çok önemli. Her yerde olabilmek herkesin harcı değil. Yani Siirt'in ana meydanında coşkulu büyük bir miting yapıp 6 gün sonra Trabzon'un ana meydanında büyük coşkulu miting yapmak herkesin harcı değil. Olmuyor yani, yapamıyorlar. Çoğu parti yapamıyor bu işleri. Her yeri geziyoruz. Ve gittiğimiz yerlerde iki türlü telkin duyuyoruz vatandaşlarımızdan. Birinci telkin, aman altılı masayı bozmayın. Aman ne olur, çok önemli. Şimdi bu önemli bir mesaj bizim için. Ama ikinci telkin, başka mahallelere girdiğimizde, başka sokaklara girdiğimizde ya da başka şehirlerde de ya siz altılı masada niye oturuyorsunuz? Altılı masada niye oturuyorsunuz? Asıl ana mesajı da nedir? Yani CHP'nin yanında sizin ne işiniz var? Yani açık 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 mesaj bu.
Ne işiniz var? Ne işiniz var? Ne diyorsunuz mesela buna?
Açık mesaj bu. Vatandaşlarımız haklı çünkü her partiyi geçmişiyle değerlendiriyorlar. Her parti genel başkanını kimliklerle değerlendiriyorlar ve diyorlar ki ya siz nasıl? Biz de diyoruz ki ya bir dakika, geçmişimizde zaten biz anlaşamayız ki. Yani hani CHP değil, diğer partilerle de zor anlaşırız geçmişte bak. O siyasetçilerin geçmişte savundukları, yaptıkları, ettikleri konuşmaya başlarsak anlaşamayız yani. Mümkün değil.
Peki
Yani diyelim ki biz hani ekonomide çok başarılı işler yaptık biliyor musunuz? Biliyorsunuz yani bütün dünya tescil etti. Ama belki bizim geçmişte ekonomide yaptıklarımızı tartışmaya başlasak altılı masada orada da anlaşamayabiliriz yani. Yeni fikirler vardır, farklı fikirler vardır, saygı duyarız. Biz ne yapıyoruz? Yarınlarda mutabık kalmaya çalışıyoruz. Zaten yarınlarda mutabık kalamazsak ortak aday diye bir şey olmayacak ki.
bu
Ya yarınlarda mutabık kalmazsak altılı masa diye de bir şey
İkna oluyor mu seçmenler?
bir şey sorabilir miyim Ali Bey?
olmayacak zaten. Ya biz bunu dilimiz döndüğünce anlatıyoruz. Ama insanlar şu var yani görmeyince bazılarının anlaması zor.
İkna oluyorlar mı?
Deva geliyor.